Hedefine geldi çok şükür. Bir maşallah diyelim kuşlarımıza arkadaşlar. Ona bakacağız şimdi birazdan. Bunların önünde yem bırakıyorum. Burayı ne hale getirmişler böyle. Var ya bura var ya böyle haftanın beş günü yedi günü temizlik yapmam lazım. O derecede yani. Ama yem de bırakmam lazım. Yavrular var. Bakın hatta bıraktığım yemi de bitirmişler. Yem bırakınca nefret ediyorum. Buralar çok kirleniyor buralar böyle. Batırıyorlar buraları ya. Hiç sevmiyorum. Böyle olduğu zaman içeri girmek bile istemiyorum. Berbat ediyorlar buralar. Çok yiyorlar. Çok yedikleri zaman çok dışkı yapıyorlar. Allah. Kaybettiğimiz yırtıcıya verdik onu. Tabii yırtıcı aldı muhtemelen. Yırtıcıya verdiğimiz Allah kuşumuzun kardeşi büyüdü. Yemiyor zaten burada. Onun kardeşi kula, güzel bir kula. Annesi ik-, ikinci yumurtayı bugün yumurtlar herhalde. Bir tane yumurtlamış. Babası burada. Deli dumrulumuzun yavrulara bakalım. Ya, yemiyorlar.